Yeni bölümden merhabalar kardeşlerim. Biraz geç oluyor, kusura bakmayın. Hayat bazen mecbur bırakıyor. İşler güçler anca yetişti. Şimdiden iyi seyirler. Geçen bölüm en son cevher pazarı kurmuştuk. Elmas ve abanozlar satılmış. Cennet cevherleri duruyor. Galiba biraz pahalıya kurduk. Tekrar düzenleyip pazara atarım bunları. Kardeşimiz geçen bölüm başlangıç ve bitiş parasını koy demişti. Bence de güzel fikir. Bu çarımızda yaklaşık yedi won var. Pazar kurdukça güncellerim, video boyunca ne geldi ne gitti görürüz. Yorumlarda altın ton balığı bonusunun işe yaramadığını, kılavuzda aynı işi yaptığını söyleyen bir ustam vardı. Onun için geldim, kılavuz olmadan balık bonusuyla neler tutuluyor göstermek istedim. Bir saat tutuyum bakalım. Bitmesine on dakika kaldı, tuttuklarım bunlar. Kılavuz olmayınca çok az tutuyor usta ama kılavuz olsaydı eminim bundan daha çok nadir balık tutardık. Kılavuzun sadece görünüşte değil aynı zamanda balığı yakalama şansını da artırdığını düşünüyorum. Bu da onun kanıtı niteliğinde. Balığı bıraktım, çöle geldim. Dönüşüm kürelerinin para ettiğini söylediler. Bulursam satarız usta. Artı basma falan da düşüyor, ne var ne yok topluyum şurada biraz. Zırh yelpaze efsunlarına da bakıyorum. Malum bizim yelpazeyi sattık, ondan tekrar yakalamamız lazım, çok iyi para ediyor. Birisi altmış beşlik metin atmış, kesemeyince de bırakıp gitmiş. Ne adamsınız. Bakın kimi göstereceğim, iki üç bölüm önce ikinci köyde elli seviyeye kasan itfaiye sıfır yedi kardeşimiz. Usta nasıl bir azim varmış sende. Çölde item toplaması zormuş, bıraktım geldim. Bol bol artı basma düşüyor ama biliyorsunuz satılmıyor. İlk bölüm bunlara iki won para vermiştim. Nasıl bir salaklık yapmışım, kendimi kutluyorum. Çarımızın üstünü depoya boşaltacağım, kafamda başka planlar var. Bomboş envanterle yola çıkacağım, çok güzel oldu böyle, yeniden doğmuş gibi hissettiriyor insana. Geldim usta, şansımızı ikinci katta arayacağız. Hadi hayırlısı olsun. İlk zamanlardan beri aklımdaydı. Bugüne nasipmiş, geçit biletini etkinlikten düşürmüştüm. Dört tane var. Ona da para vermediğimizden ne bulursak parası bizim olacak. Doldur boşalt yöntemiyle ne görürsem alıyorum usta. Her zaman olduğu gibi topluca bakacağım. Böyle daha heyecanlı oluyor. Heyecan dediğim on beş elementli kask. Bizim max heyecanımız da bu. Fakirliğin gözü kör olsun. İlk turdan bir tane abanoz, bir tane madencilik alabildik. Kardeşimiz meleğ çarları kasıyor, koymuş tek odaya üç tane çar teşkilatı kurmuş da kalıyor. Seviyorum böyle insanları, kolay gelsin ustam. Doldurdum envanteri, bakıyorum. Ama bu tur bir adet sunzi alabildik sadece, olsun, toplamaya devam. Şu zindana balık tutacak bir göl, nehir bir şey koyun kardeşim. Elimizde olta öyle bekliyor. Canım sıkılınca atar balık tutardım. Küçük bir gölet dahi işimizi görür.
İnsanlar şaşırıyor, sen bu oltayla ne yapıyorsun usta diyorlar. Bilmiyorlar ki paramız yok, envanterimiz açık değil. Koyacak yer yok, neremize koyalım kardeşim. G M bir Nisan şakası yapıyor. Bu nedir kardeşim? Bir de çok korktum. Süperdi yazanlar var, oyun hileden geçilmiyor usta. Eğer varsa avcı ekibini geliştirin. Bırakın bu işleri. yirmi ork savaş kalkanı denk geldi. Koyarız pazara, satılmazsa yere atarız, dursun şimdilik. Bir de on şimşekli şaman kaskı var. on elementliler satılır mı bilmiyorum ama deneyeceğiz. dört zekalı kalkan buldum. Bunun on iki olanı lazım usta, bu değil. Diğer pazar çarımıza girdim. Balık sandıklarını pek satamamışız. Ama illaki satılacak, bizde zaten çok fazla yok. Başlangıç parası olarak on iki won kırk üç M var. En son pazarımızı koyarken kaç para kastığına bakarız. Pazarımızı düzenleyip geldim. Açımını dört M dört yüz K kurdum. Bu şekilde dursun bakalım. Çok fazla sandığımız olsa daha ucuzdan koyardım belki ama gerek yok. Başkalarının koydukları satılsın, sıra illaki bize de gelecek reis. Yerden leylak ve çan çiçeklerini de topluyorum. Tekli düşüyor ama olsun, topladıkça birikir. İki yüzlü olduğunda leylaklar on beş yirmi eder. Sürgünde beşli düşmesi çok güzel bir olay, biraz uğraştıracak. on rüzgar kurt kaskı buldum. Şunlar on beş olsalar para eder belki ama on olanları satılır mı emin değilim. Burada kutsama da düşüyor. Tanesi iki emden gidiyor. İlk kutsamamız hayırlı olsun. Videodaydım, selam yolla demiştin. Selam sana Alperen kardeşim. İzlemeye devam edersin umarım. Hatıra olur, ileride bakarsın bu videoya. İkinci kutsamayı almış bulunmaktayım. Böyle seri at işte. Sunzi bir şekilde gidiyor. Koyum dursun kenarda. Geldik zurnanın zırt dediği yere, eli yüzü düzgün satılır diyeceğimiz ilk itemimiz, sersemlikli savaş kalkanı, seviyesi de düşük olduğundan satılacağını düşünüyorum. Fiyatını soracağım. Bir won etse yeter. Allah çalışanı sever, toplamaya devam. Sunucuya yeni girişler kapalı olmasına rağmen, üstelik uzun süredir kapalı, şu hilecileri yakalayıp da bitiremedik. Bu da bizim ayıbımız olsun. Yer mekan fark etmiyor adamlar için. Örümcek zindanında hilecimiz var. Tebrik ediyorum. Usta sen doksan seviyesin, ne yapıyorsun kask toplayarak? Galiba sen de benim gibi bir kuruş para vermeden oynuyorsun. on ateş kask arıyormuş. Ne diyelim, inşallah bulursun kardeşim. Adamlar V S atıyordu. Ben de izleyeyim dedim. Biri diğerinin tam iki katı. Nereden baksan on dakika böyle uğraştılar.
Birisi kessin de gideyim dedim. Sonunda düşük seviye olan diğerini kesti. Diğeri bu kez sura getirdi. Ortalık elli altı oldu. Kavga devam ediyor. Neyi paylaşamıyorsunuz ustam? Neyse ben işime gücüme bakayım. Bu oyun şaşırma eşiğimi değiştirdi. Artık şaşıramıyorum. Buraya general atıp gitmiş başkaları kasmasın diye. Şanslıysanız deniz kızı sandığı da bulabiliyorsunuz. Bunlar on on iki M ediyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir kask buldum. on element laneti devam ediyor. Ne bulsam on çıkıyor. Neyse pazara atarım, en azından ateşli olması iyidir usta. Beşgen kalkanları toplarken bakmıştım. Akrep kıskacı istiyor artı basarken. O yüzden onları da topluyorum. Lazım olacak aşağıya indiğimizde. Kutsamalar, leylak ve çan çiçekleri de yavaş yavaş artıyor. Bilete para verseniz bile kutsamaların parası geçit biletini neredeyse karşılıyor şu an. Neler topladığımı topluca göstereyim dedim. iki tane Uzi, üç tane Sunzi, iki tane madencilik, yedi tane kutsama, sersemlikli savaş kalkanı ve on elementli çeşitli kasklarımız mevcut. Geri kalanı beşgen kalkanla dolu, artı dokuz çıkacağına inandığım kadarını yanıma aldım. Saydım kırk tane toplamışım. Bunun dışında deniz kızı sandığı, dört beş tane abanoz ve çiçeklerimiz var. Bakalım sonucu nasıl olacak. Kalan boşluklara altmışlık çan ve bıçak doldurmuştum. Aşağıya inince satarım diye, çok eskilerde böyle yapardık. Anılar gözümde canlandı. beş yüz k para verdi. Olsun, pot parası değerliydi o zamanlar, bilen bilir usta. Basmak için gerekli malzemeleri yanıma aldım. Şimdi bize bilinmeyen tılsım lazım. Artısız olandan, toplamak için tapınağa gidiyorum. Ne kadar az maliyet o kadar kazanç usta. Artılı olanları çok fazla düşüyor, her yer bunlarla dolu. otuz tane artılı tılsım var. Bize lazım olandan bir tane bile bulamadım henüz. Yapacak bir şey yoktu. Bağırmadan yazdım. Kardeşimiz satıyormuş. Kendisinden kırk tanesini beş M'den alıyorum. Bunu toplamakla uğraşmak istemedim. Parası da uygun olunca gerek görmedim. Nereden düşüyormuş bu anlamadım vallaha. Lonca demircisine geldim. Seninle iyi ilişkiler kurmak istiyorum demirci. kırk tane kalkanım var. Bunlardan dokuz çıkaramazsak insanlar ve bazı çekemeyen kem gözlü şeytanlar güler bize. Rezil rüsva oluruz. Yap güzelliğini düşman çatlatalım koçum benim. dokuz tanesini yaktı. otuz bir tane kaldı. Her basmamızda yüz k para istiyor. Artı altıya basayım şunları, sayısı azaldıkça heyecan artar. Güzel basalım bir işe yarasın. Önceki gibi yine dokuz tane yaktı. yirmi iki tane artı altı kalkanımız var. Çarımızda da çok para kalmadı. Biterse alırım diğer çardan.
Sonuncuya geldik, paramız bitti. Diğer çardan gidip alalım. İyi mi basıyoruz kötü mü tam anlayamadım henüz. Sonuncusunu da basınca sayarız kaç tane kaldığını. Para transferi yapalım önce. Para almak için pazar çarını oyundan düşürdüm. Girmişken de bakalım. Balık sandıklarını satmışız. Açımını dört hem dört yüz koymuştuk. Ne var ne yok satmış usta. iki won kırk M satış yapmış. Allah bereket versin. Paramız katlanarak artsın inşallah. Lonca demircisi çok para yiyor. yirmi M veriyorum toplamda. İlk başladığımızda savaşçıda on dört M para vardı. Bunun da tamamını harcarsak otuz dört M para harcamış olacağız. Bir tane artı altı kalmıştı. Çok şükür onu da yaktı. on beş tane artı yedi ile devam basmaya. Kıskaçlar tam yetiyor. otuz tane lazımdı, otuz iki tane toplamışım. Bunlardan almak zorunda kalmayacağız en azından. Yeni bir ritüel yapıyorum. İsmi de var. üç tane arkadan bir tane önden ritüeli. Bakalım elimizde mi kalacak usta? Sonuncuyu beraber basalım. Demirci ile aramız bozuk. Bize yamuk yaptın, böyle olmamalıydı. kırk tane kalkanımı yalan ettin keltoş. yedi taneden ne çıkarsa artık deneyeceğiz. Artı dokuz basmak için lanet kitabı istiyor. Tapınakta dolaşırken ondan da bulamamıştım. Şimdi bunu bulmaya çalışacağız. Sıkıldım şu malzeme arama işinden. Bağırma kısmından yazıyorum, taliplisi çıkarsa artı sekiz haliyle satalım gitsin. Bu kitapların pahalı olduğunu biliyorum çünkü. Vadiye geldim belki bulurum diye, ork dişleriyle neredeyse aynı fiyat, her bulduğum lanet kitabı bulmuşum gibi olacak. O kadar arayıp bulamadığım tılsımı da buldum. Tapınak etrafında düşüyor demek ki. Başka bir şey bulamadım. Bunu istemiyorum ama mecbur pazardan çekeceğiz, çok para gitmese bari. Pazarda beşgen gördüm, elli M'den satıyor. Burası ikinci kanal olduğundan bundan daha ucuzdur. Süs taşlarını geçen yere atmıştım. Bilsem atmazdım. Meğer satılan bir şeymiş. Bu lanet kitapları pahalı, tanesini iki M'den alacağız anlaşıldı. yedi tane lazım bize, daha ucuzunu bulmak için dolanıyorum pazar pazar. Sana da selam lenfosit kardeşim, öptüm. Sağ olsun ticaret camı olan bir kardeşimiz yardımcı oluyor. Pazarı bizim için bulacak, gidip alacağız. Teşekkür ederim ustam. Şunları da alıp satıcıya satayım. Masrafımız azalsın. Ne koparsak kardır. Bizim için buldu pazarı, tanesi neredeyse iki M oluyor. Sonra beklememi söyledi. O alsın ben parasını vereyim. Altı tane çekmiş verdi sağ olsun. Geri kalanı en ucuz bize gösterdiği pazarda kalmış. Parasını vermek istedim fakat almadı. Tanesine bir buçuk M'den olacak şekilde başka birisine vermemi söyledi. Büyük adamsın ustam. Değerli vaktini ayırdığın için teşekkür ederim.
Başta yanlış söyledim, bize on dört tane lazım. on iki tanesini aldım, son kalan iki tanesini alamadım. Para kalmadı üzerimizde, gidip yine para alacağız mecbur. Pazar çarından girip son kalanları da alıyorum. otuz dört M para harcamıştık. Şimdi on M daha veriyorum. Tamamını harcarsak kırk dört M paramız gitmiş olacak. Ve bir de lanet kitaplarının parasını vermedik henüz. dokuz M borcumuz var, birisine vereceğiz onu da. Yerden aldıklarımı da satıcıya sattım. dört yüz K para verdi. Demirciye doğru yolda çıkıyorum. Bitsin artık artı basma işimiz. Çok uzadı. İşimiz sana kaldı Keltoş'um. Çok paramız gitti. Her basmaya altı yüz K istiyorsun. Hiç insafın yok usta. Tuttuğunu koparma derdindesin. Bari geçir de keyfimiz yerine gelsin. üçte sıfır. Eline koluna sağlık Keloğlan. beş tanesini arka arkaya yaktın. Sen insan değilsin ya, moralim bozuldu. Bir tane artı dokuz sonunda verdi. Elimizde bir tane kaldı, şaka gibi. Son denemeyi de beraber yapalım. kırk tane beşgenden geriye kalan iki tane artı dokuz oldu usta, ne desem bilemedim. dört tane alsak güzel olurdu, iki tanesi az geldi bana. Üstelik artı basma malzemelerinden bir tek lanet kitabına çok para verdik. Her şeye para verseydik külliyen zarar olacaktı galiba. dokuz M para kaldı. Bunu da birisine vereceğiz. kırk dört M harcamış olacağız toplamda. Kardeşimiz bizim videoyla oyuna başlamış. beş gündür oynuyorum, çarımı dizdim dedi. Hayırlı olsun usta, çöpçülük kazanacak her zaman. Beşgenlerin taliplisi çıktı. Teklife bak, yirmi M vereyim diyor. Usta basma malzemesi bundan pahalıdır. Sen tam ölücü çıktın, bari bizim gibi emekçiye yapma. Unutmuştum, aklıma geldi. Biraz önce mesaj atan kardeşime dokuz M vereceğim. Öyle anlaşmıştık. Videoyu izliyorsan ustam, bak gör veriyorum senin benim için aldığın lanet kitaplarının parasını. Hem yeni başlamış yardımımız dokunsun. Süs taşlarını bu kardeşimize satıyorum. İyi ki toplamışım. Bundan sonra koyarım kenarda durur, toplandıkça satarız. Tanesi bir emden satılıyormuş, ben bu adamın yalancısıyım. İnşallah doğrudur. Bu çardan da üç tane verdik. on iki M havadan geldi gibi bir şey oldu usta. Keşke hep böyle hızlı satış döndersek. Daha yeni toplamıştım bunları. Çarda yine hiç para kalmadı. Biraz yerden item bulup satıcıya satayım. Cebimizde harçlığımız yok, dolanıyoruz avare gibi. Bilezikler para etmiyor ama olsun, hiç yoktan iyidir. Adam almış bineğini topluyor pazar alanında. Metin ikiye bunu kattığımız için mutluyum. Yeni sektör yarattık, çöpçülük kazanacaktır. Çarın üstü bilezik doldu, şunları satayım. dört yüz K para verdi. Bir de bu bilezikler var. Artı dört basıp pazara koyarım bir emden. Bir tanesini artı dört yapabildim. Olsun, buna da şükür. Vadiye geldim. Aklımda bir plan var. Gidince göstereyim.
Birisi kendi etkinliğini yapıyor, dördüncü mesaj atan kişi bir won kazanacaktı. Ben de şansımı denedim, üçüncü olduk. Kısmet de yokmuş. İkinci kez denedik, yine üçüncü olduk. Üçüncü olma laneti geldi şimdi de. Son turda dördüncü olduk fakat bu kez dördüncü bir şey alamıyor. Neyse, güzel etkinlikte kardeşimiz eğlendiriyor insanları. Kurbağalarda sürekli kesenler var. Ben de yanlarında takılıyorum. Biliyorsunuz efsunlu altmış kaskları para edecektir. Ben de bunları toplamaya karar verdim. Bakalım bu işten ne kazanacağız. Toplaması çok kolay çünkü inanılmaz hızlı atıyor. Envanter hemen doluyor usta, bir süre takılalım bakarız duruma. Bir tur daha baktım, para edecek bir şey çıkmadı. Devam ediyorum. Kurbağa bacağı da hızlı düşüyor. Para ediyorsa güzel olur. Bu turdan da baş aldık. Artık bir şeyler bulmamız lazım usta. Tek değilim. Başkaları da benim gibi topluyor. Kanal değişe değişe takılıyoruz. Yine boş geçen bir tur oldu bizim için usta. Ver artık ödülümüzü. Bir tane kutsama bulduk, burada da denk geliyormuş. Kasklara bakayım, yakalarsam gösteririm. Kasktan yana şansımız tutmuyor ama vazgeçmek yok. İki tur daha topladım ama nafile, sanki boşa uğraşıyoruz. Topladığımız itemleri pazara atıyorum. Beşgenleri kırk beş enden, sersemli kalkanı bir won'dan attım pazara, kaskları falan doldurdum, ne var ne yok. Yer kalınca balık sandığı koydum boşluklara. Bunları satmakla uğraşacağım bir süre, bize katkısı olacak bu eşyaların, satılmayanları artık toplamayız. Diğer pazar çarından cevherleri koydum, boşluklara da artı basma malzemelerinden yerleştirdim. Ay ışığı zamanında yerden dört tane bulmuştum, onları da attım. Bu da bu şekilde yapsın satışını, bize bol satışlar usta. Kas bakmaya devam ediyorum. Kutsamaların denk gelmesi güzel oluyor. Keşke çok çıksa da boşuna beklemesek. Şöyle iki tane kask denk geldi. İkisi de on element. Satılmaz ama dursun deneriz. Bu hata sizde de oluyor mu? Oyuna giriyor ama ekran bu şekilde. Karakterimiz arafta kaldı resmen. yirmi mistik sura kaskı yakaladık. Bazen görüyorum mistik elementini aradıklarını. Dursun, olmadı ucuzdan satarız. Tekrar on elementli bir kask bulduk. Bunların hepsi nasıl on oluyor anlamadım. Galiba bizde şans yok. Şunlar on beş olsalar satılacağını düşünüyorum, en azından kırk ila elli ederdi bence. Cidden bıktırdın artık usta, yine on elementli başka bir kask. Madencilik kitapları, ork dişi, deniz kızı sandığı ve kırk sekiz seviye zırhları satılmış, geri kalanı duruyor. otuz emlik satış olmuş, buna da şükür usta.
Bundan sonra oyuna giremedim. Sadece pazar kurabildim. Çok önemli işlerim var bu ara. Geçen tur satamadıklarımızı tekrar düzenledim. İlk kez ikinci kanalda pazar açıyorum, bakalım nasıl olacak. Boşluk olunca balık sandıklarını da koydum. Açımı dört M dört yüz K. Bunda da satışımız çok kötü. Sadece ay ışığı ve kurbağa bacağı satmışız. on iki buçuk M satış yapmış. Ay ışığını iki buçuk M'den koymuştum. Kurbağa bacağını beş yüz K. Neyse tekrar ayarladım. Bunu da ikinci kanala bıraktım. Beklesin bakalım, göreceğiz sonuçlarını. Bu pazar biraz az satıyor. Çer çöp bir şeyler satmış yine. Asıl satılması gerekenleri satamıyoruz. Avanozları ve kutsamaları satmışız. otuz M'lik satış yapmış yine. Az ama istikrarlı satıyor bizimki. Fiyatları biraz düşürerek birinci kanala geldim. Hızlıca kurup çıkıyorum, uğraşamıyorum bu aralar kardeşlerim. Bununla pazarı boşuna kurmuşuz. İkinci kanalda satamıyoruz anlaşıldı. Fiyatlarını biraz indirdim. Cevher satmak zor muydu bu kadar? Neyse bekleyelim bakalım. Çok şükür cennet ve fosil ağaç cevherlerini satmışız. Bir em aşağısına kurmuştum, bu kez gitmiş. Tam bir wonluk satış yapmış. Allah bereket versin usta. Bu gümüş, altın, ince cevherlerini benden başkası toplamaz diye düşünerek kazmıştım. Ama satamıyoruz. Galiba bir daha uğraşmam bunlarla ustam. Kazması zaten zahmetti. Satamadıktan sonra ne anlamı kalıyor? Bunlar harici her cevheri sattım. altı M bedava bence ama kimsenin ihtiyacı yok sanki. Diğer çarımız yine satış yapmış. Kasklar ve kalkanlar harici her şeyi satmışız. Bir won altmış M satış yapmış. Her pazarda böyle satsam köşeyi dönmüştük. Balık sandıkları piyasada azaldı galiba, uzun zaman geçti üzerinden. İyi ki üç M'den satmamışız bunları. Tekrar pazar kuramıyorum. Üstümüzdeki nakitten dolayı izin vermiyor. Biraz won yapayım gidip. altı won çevirdim. Ayarlayıp pazarı kuruyum şimdi. Beşgenleri satılsın diye otuz beş M'den koydum. Sersem kalkanı da altmış M'den. Elimizden çıksın diye genel olarak düşürdüm fiyatları. Elimizde sekiz zekalı yelpaze var, belki satılır diye onu da koydum. Böyle dursun usta. Beşgenler gitmiş, on ateşli ninja kaskı gitmiş yirmi M'den, yirmi ok efsunlu savaş kalkanı koymuştum on beş M'den, o da gitmiş, yine bir wonluk satış yapmışız, hep böyle yağdır Mevlam. Düzenleyip geldim, yine aynı fiyatlar neredeyse. Şu on beş şimşekli ölümcülü hala satamadık. Kimse basıp düşük bütçe sürgün çarı yapmıyor demek ki.
Sen nasıl pazar çarısın? Senden umudu kestim. Yine boşa elektrik yaktık. Neyse video boyunca toplamda iki çarımızdan altı won satış yapmış. Hesap tam tutmayabilir, won yaparken para verdik depocuya. Diğer çarımıza üç beşen verdik. Ama altı won diyelim. Bence güzel. Balık iyi bir gelir kaynağı. Videoyu balık çarımızla kapatayım dedim. Bir saat balık tuttum, çer çöp aldık hep. Ya bir yengeci tutamadık hiç, oltamız hala artı beş, oyuna giremediğimden bunu da kasamadım hiç. Önümüzdeki videolarda kasarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videoda görüşürüz. Aradan uzun zaman geçince video yirmi dakika oldu. Tam istediğiniz gibi. Öptüm hepinizi ustam.